Beyler, size yıllardır söylenen o cümleyi biliyorsunuz. Prostatınız yaşlanıyor, gecede 3-4 kez uyanmanız normal deniyor. Ben aile hekimi olarak bunun eksik ve hatta yanıltıcı olduğunu bilmenizi isterim. Sorun sadece yaş değil. Asıl mesele prostatınızın özellikle gece saatlerinde düzgün çalışabilmesi için ihtiyaç duyduğu 3 önemli vitaminin sessizce azalmasıdır. Bunlar pahalı olmayan basit ve doğal gece vitaminleridir. Ancak kimse bunlardan bahsetmez çünkü bunları öğretmekten kimse büyük bir kazanç sağlamaz. 50 yaş üstü erkekleri destekleyen bu besinler için büyük reklamlar yapılmaz. Ama geceleri tuvalete kalkmayı, idrar akışını ve mesanenin rahatlamasını doğrudan etkilerler. Klinik çalışmalar bu vitaminlerden sadece birinin eksikliğinin bile gece tuvalet sayısını %42 artırabildiğini, leğen bölgesindeki dokuların onarımını %37 yavaşlattığını ve karanlıkta tuvalete giderken düşme riskini 3 kat artırdığını gösteriyor. Eksik olan bu besinleri gece yerine koyduğunuzda pek çok erkek birkaç gün içinde değişimi hissediyor. Akışın güçlendiğini, yanmanın azaldığını, uzandığında mesanenin daha sakin olduğunu söylüyorlar. Hatta bazıları eskiden sürekli uyanırken artık birkaç saat kesintisiz uyuyabildiğini ifade ediyor. Bu videoda uyurken prostatınızı sessizce destekleyen 3 gece vitaminini ve bu gece başlayabileceğiniz bilimsel adımları anlatacağım. Ben 10 yıllık deneyime sahip Doktor Zeynep Erdem. Her gün erkeklerin zayıf akıştan, damlamadan ve tuvalete yetişememe korkusundan fısıltıyla bahsettiğini duyuyorum. Yalnız değilsiniz ve bu durumla baş başa kalmak zorunda değilsiniz. Başlamadan önce yorumlara nereden izlediğinizi, yaşınızı ve prostat şikayetinizin sizde uyandırdığı tek bir kelimeyi yazın. Her bir yorumu okuyorum ve yaşınıza uygun şekilde yanıtlamaya çalışıyorum. Şimdi başlayalım. Listemizdeki üçüncü güçlü vitamine geliyoruz. Çoğu erkeğin evinde olan ama çoğu zaman yanlış amaçla kullanılan bir vitamin. Bu temel vitaminimiz B12 vitamini. B12'yi genelde multivitaminlerdeki küçük bir enerji desteği olarak bilirsiniz. Ama prostat ve idrar sağlığı için rolü çok daha önemlidir. B12'yi bir enerji takviyesi değil, mesanenizi yöneten sinirlerin ustabaşısı gibi düşünün. Yaşadığınız sorun her zaman borulardaki yani büyümüş prostatın yaptığı fiziksel bir tıkanma değildir. Çoğu zaman mesele elektrik tesisatıdır. Beyninizden leğen tabanına sinyaller gider, kaslara ne zaman sıkılacağını ve ne zaman gevşeyeceğini söyler. B12 vitamini o sinir kablolarının etrafındaki izolasyon gibidir. B12 azaldığında bu koruyucu tabaka incelir ve sinyaller karışmaya başlar. İşte tuvalette yaşanan o bekleme anı, ardından gelen damlama ya da mesaneyi tam boşaltamamış gibi hissetmenin nedeni budur. Beyinden çıkan komutlar düzgün iletilemez.
50 yaşından sonra vücudunuz ne kadar iyi beslenseniz bile yiyeceklerden B12'yi çekmekte zorlanmaya başlar. Mide asidi zayıflar ve et ya da yumurtanın içindeki B12'yi ayırmakta güçlük çeker. Yani düzenli ve iyi bir beslenme bile sinirlerinizi bu vitaminle tam olarak beslemeye yetmez. Bu durum sessiz bir yaygınlık haline gelir. Sizin yaş grubunuzdaki erkeklerin yaklaşık 3'te 1'i B12 düşüklüğü yaşar. Ama fark etmez. Belirtiler sessiz başlar, gözden kaçabilir. Ayaklarda hafif bir uyuşma ya da karıncalanmayla başlar. Sonra gecede de bir kez uyanırsınız, ardından iki kez. Bir süre sonra aniden bastıran o kontrolsüz sıkışma hissi ortaya çıkar. Bunlar idrar sistemini yöneten sinirlerin kısa devre yaptığının işaretleridir. Çünkü B12 sinirlerin dışındaki miyelin kılıfını oluşturur. Bu kılıf sinirlerin koruyucu kaplamasıdır. Eksik olduğunda sinirler açıkta kalmış kablolara döner, yanlış sinyaller gönderir. Oluşan uyuşma, idrarı tutamama ya da tam çıkaramama durumu diyabetik sinir hasarına bile benzeyebilir. Bu yüzden birçok erkek ciddi bir hastalığı olduğunu sanır. Oysa sorun çoğu zaman basit bir besin eksikliğidir. Sonuçları gerçektir. 3000'den fazla yaşlı yetişkinin izlendiği büyük bir çalışmada düşük B12 seviyelerinin idrar kaçırma kaynaklı düşme riskini %70 artırdığı bulundu. Karanlıkta tuvalete giderken uyuşmuş ayaklarınızı düşünün. B12'yi düzeltmek yalnızca akışı güçlendirmek değildir. Aynı zamanda güvenliğiniz dengede kalmanız ve büyük bir kazayı önlemeniz içindir. Bu nedenle zamanlama çok önemlidir. Sinir sistemi en yoğun onarımı derin uykuda yapar. B12'yi sabah aldığınızda vücudunuz onu günlük enerji için kullanır. Ama yatmadan yaklaşık 30 dakika önce aldığınızda tam da gece çalışan onarım ekibine gerekli malzemeyi vermiş olursunuz. Bu sayede yıpranmış sinirlerin etrafındaki koruyucu tabaka gece boyunca yeniden güçlenir. Ve merak etmeyin, uykunuzu kaçırmaz. Kafein gibi değildir, tam tersine uyku düzenini artıran hormonların üretimini destekler. Birçok hastam gece dozuna geçtikten sonra daha derin uyuduklarını ve sabah daha dinç uyandıklarını söylüyor. O içsel gerginliği sakinleştirip uykuya geçişi kolaylaştırıyor. Bunun için metilkobalamin formunu tercih edin. Bu vücudun doğrudan kullanabildiği bir B12 türüdür. Dil altı tablet olarak alınır, yani dilinizin altında erir. Bu sayede sindirim sisteminde kaybolmadan doğrudan kana karışır. Yatmadan 30 dakika önce ya da akşam yemeğinden 2 saat sonra alınan 1000 mikrogramlık bir tablet en iyi sonucu verir. Muhtemelen düşündüğünüzden daha hızlı etki göreceksiniz. Pek çok erkek 2 hafta içinde daha güçlü bir akış ve daha az aciliyet hissettiğini söylüyor. 68 yaşında bir hastam vardı. Her gece 4 kez uyanıyordu. B12'yi düzenli olarak bir ay boyunca gece aldığında uyanma sayısı 1'e düştü. Prostatının boyutu değişmemişti. Sadece sinirleri yeniden yalıtım kazanmış ve beyinle mesane arasındaki sinyal daha net iletilmeye başlamıştı.
Eğer ayaklarınızda karıncalanma hissediyorsanız, leğen bölgeniz ağır geliyorsa ya da tuvalette o duraksamayı yaşıyorsanız bunu bir uyarı ışığı gibi görün. Vücudunuz size sinyal veriyor. Sinir hasarı zamanla kalıcı olabilir. Geri dönüş için en güçlü fırsatsa şu andır. B12'nin bu hayati iletişimi nasıl onardığını bu yüzden anlattım. Peki ya bezin içindeki iltihaplanma ve hücresel stres? İşte bu bizi ikinci vitaminimize getiriyor. Kemik sağlığından bildiğiniz ama prostat rahatlığı üzerindeki etkisi çoğu zaman fark edilmeyen D3 vitamini. Aslında D3 bir vitamin gibi değil, hücrelere ne yapacağını söyleyen bir hormon gibi davranır. Prostatın içinde D vitamini alıcıları bulunur. D3 bu noktalara bağlandığında hücrelere nasıl davranmaları gerektiğini söyler. D3 düşük olduğunda bu bölgeler boş kalır. Komut olmadığı için hücreler gereğinden fazla büyüyebilir ve kolayca irrite olur. Bu durum ustası olmayan bir şantiye gibidir. Üstelik nadir bir sorun da değildir. Muayenemde prostatı büyümüş erkeklerin %70'inden fazlasında D3 düşüklüğü görüyorum. Bu yüksek oran D3 eksikliğinin prostatta şişmeyi ve büyümeyi kontrol eden doğal frenleri zayıflattığını gösterir. D3 aynı zamanda mesane ve prostat çevresindeki kasları da etkiler. Bazen uyluklarınızın güçsüzleştiğini ya da sandalyeden kalkmanın zorlaştığını fark edersiniz. Aslında aynı anda mesanenin altında duran küçük kaslar da güç kaybediyordur. Bu kaslar idrarı tamamen boşaltmanıza ve kaçırmayı önlemenize yardım eder. D3 eksik olduğunda vücut bu kasları gece onaramaz ve zamanla incelirler. Bu his size yabancı değildir. Testislerle anüs arasında sürekli bir baskı hissi ve nereye giderseniz gidin en yakın tuvaleti kafanızda hesaplama hali. Bu günlük zorluk çoğu zaman D3 desteğinden mahrum iltihaplı bir prostatla ilgilidir. Üroloji dergisinde yayımlanan bir çalışmada D3 alan erkeklerde prostat boyutunda ölçülebilir bir azalma ve idrar akışında belirgin bir düzelme görüldü. Ayrıca leğen bölgesi kasları güçlendiği için gece düşme riski %30'dan fazla azaldı. Yani D3 hem bezi hem de genel güvenliğinizi destekler. Gece almak özellikle önemlidir. Çünkü derin uykuda salgılanan büyüme hormonu D3 ile uyum içinde çalışır. Akşam aldığınızda bu vitamini vücudunuzun en yoğun onarım yaptığı döneme denk getirmiş olursunuz. Böylece D3 siz dinlenirken iltihabı yatıştırır ve dokuların onarımına yardımcı olur. Eğer idrar yaparken yanma ya da prostat bölgesinde derin bir ağrı hissediyorsanız D3 sizin için daha da önemli hale gelir. D3 bu içsel yangını sakinleştirir. Özellikle geceleri idrar kanalında hissettiğiniz o sıcaklık çoğu zaman kronik bir tahrihin işaretidir. D3 bu gergin dokular için serinletici bir etki sağlar. 2022 yılında yapılan kapsamlı bir inceleme, kronik leğen bölgesi ağrısı yaşayan erkeklerde düzenli bir aylık D3 kullanımının ağrıyı %25 azalttığını gösterdi.
Bu erkekler daha rahat hareket ettiklerini, daha derin uyuduklarını ve o bölgedeki ağırlık hissinin hafiflediğini anlattılar. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam, ben her gün güneşte yürüyorum. Keşke yeterli olsaydı. Ama 60 yaşından sonra cildin güneş ışığını D3'e dönüştürme kapasitesi %75'e kadar düşer. Yani bir saat güneşte otursanız bile prostatınızın ve kaslarınızın ihtiyaç duyduğu seviyeye ulaşamayabilirsiniz. Bu yaştan sonra yalnızca güneş çoğu zaman yeterli olmaz. Doğru yapmak için D3 yani kolekalsiferol gerekir. Eski tip multivitaminlerdeki D2 uygun değildir. Çoğu erkek için 2000 ile 4000 ünite arasında yumuşak kapsül bir başlangıç dozudur. Yatmadan 20-30 dakika önce almanız en uygunudur. Ve unutmayın, D3 yağda çözünen bir vitamindir. Mutlaka birkaç ceviz, küçük bir avokado dilimi ya da az miktarda peynir gibi sağlıklı bir yağ kaynağıyla alınmalıdır. Sadece suyla aç karnına aldığınızda emilimi zayıflar. Özetle D3 iltihabı yatıştırır ve prostat ile leğen bölgesi kaslarına yapısal destek sağlar. Fakat bu güçlü vitamin tek başına çalışmak için tasarlanmamıştır. Hatta D3'ü son vitaminden ayrı almak işi kolaylaştırmak yerine zorlaştırabilir. Bu da bizi tüm bu yaklaşımın temel taşı olan birinci vitaminimize getiriyor. K2 vitamini. Bu, yeşil yapraklı sebzelerde bulunan ve kan pıhtılaşmasına yardım eden K1'den tamamen farklıdır. K2 erkek sağlığının gizli kahramanıdır. Prostat kireçlenmesini önleyen en etkili vitamindir. Kireçlenme, bezin sertleşerek idrar yolunu fiziksel olarak daraltmasıdır. Muayenede prostat taşı ya da kireçlenme gibi ifadeler duymuş olabilirsiniz. Belki doktorunuz bezin sert hissedildiğini söylemiştir. Bu kaçınılmaz bir yaşlanma belirtisi değildir. Ben buna kalsiyum kayması diyorum. Vücut kemiğe gitmesi gereken kalsiyumu yanlışlıkla prostat gibi yumuşak dokulara bırakır. Bu da bezi sert, esnek olmayan bir yapıya çevirir ve akışı bozacak bir engel oluşturur. Hatta kalsiyuma yön gösterir. Özel proteinleri aktive ederek bir tür temizlik ekibi gibi çalıştırır. Bu ekip kalsiyumu prostatın dışına süpürür ve tekrar kemiklere yönlendirir. K2 olmadığında kalsiyum istediği yere çöker. Yumuşak dokular sertleşir. Kaslar gergin hissedilir. Prostat doğal yumuşaklığını ve yaylanma özelliğini kaybeder. Bu hareket kaybı zayıf akışa damlamaya ya da idrar sonrası rahatsızlığa yol açabilir. Bu yüzden K2 biraz önce anlattığımız D3'ün vazgeçilmez ortağıdır. Çünkü D3 bağırsaklardan kalsiyumu çeker. K2 olmadan D3 alırsanız kana geçen kalsiyumu yönetecek bir rehber olmaz. Bu da prostatta ve damarlarda kireçlenmeyi istemeden hızlandırabilir. Bu yüzden D3 ve K2'yi birlikte almanız gerekir. K2 ayrıca dokuların nasıl onarıldığını ve yaşlanan hücrelerin nasıl temizlendiğini yöneten bazı genleri harekete geçirir.
7 haftalık bir gözlem çalışmasında daha yüksek K2 alan erkeklerde ileri prostat sorunlarının daha az görüldüğü rapor edildi. Bu erkeklerin çoğu yıllardır hissettikleri o derin leğen bölgesi sertliğinin azaldığını söyledi. Dokulardaki kalsiyum çözülüp bez yeniden biraz esneklik kazandıkça idrar akışı daha rahat hale geldi. Artık idrarı sert bir duvarın içinden zorlayarak geçirmiyorlardı. K2 vücudun şekeri işleme biçimini de etkiler. Yüksek kan şekeri ve insülin direnci prostat büyümesini hızlandırdığı için bu etki oldukça önemlidir. Şekerin gece boyunca daha dengeli kalmasına yardım ederek prostat iltihabını besleyen önemli bir kaynağı azaltır. Günlük beslenme artık yeterli. K2 sağlamaz. Daha çok sakatatlarda, fermente ürünlerde ve bazı uzun süre dinlendirilmiş peynirlerde bulunur. Bu yiyecekleri düzenli tüketmiyorsanız büyük ihtimalle K2 eksikliğine yakınsınız. Bu yüzden takviye kullanmak, kalsiyumun hassas dokulardan uzaklaştırılmasını desteklemek için pratik ve gereklidir. Tercih edilmesi gereken form MK7'dir. Bu form uzun süre kanda kalır ve etkisini saatlerce sürdürür. Gece almak, vücudun en yoğun onarım döneminde K2'nin kalsiyumu prostatın dışına yönlendirmesine yardımcı olur. 100 ile 200 mikrogram arası bir doz D3 ile birlikte alındığında oldukça uygundur. Artık bu vitaminlerin neden bu kadar önemli olduğunu bildiğinize göre basit bir gece rutini oluşturalım. Bilimi günlük yaşama dönüştüreceğimiz yer burasıdır. Bu yaklaşımda başarının 3 temel ayağı vardır. Doğru formu seçmek, doğru zamanda almak ve düzenli olmak. Bunu sizin için olabildiğince kolaylaştıracağım. Düzenliliği sağlamak için yatak başınızda küçük bir gece köşesi oluşturabilirsiniz. Komodininize ya da banyonuzun tezgahına küçük bir tepsi koyun. Üzerine bir bardak su, 3 vitamininiz ve birkaç badem ya da ceviz içeren küçük bir kap yerleştirin. Bu tepsiyi diş fırçanızın yanına koymak unutulmaz bir görsel hatırlatma olur. Bu mükemmel olmak için değil, vücudunuza yumuşak bir ritim kazandırmak içindir. Yatmadan yaklaşık 30 dakika önce uygulayabileceğiniz adım adım planınız şöyle. Önce B12 vitamininizi alın. 1000 mikrogramlık metilkobalamin formunun dil altında eriyen tabletini tercih edin. Tableti dilinizin altına koyun ve tamamen erimesini bekleyin. Bu vitamin için yiyecek almanıza gerek yoktur. Bu yöntem B12'nin sindirim sistemine takılmadan doğrudan kana geçmesini sağlar ve sinir sisteminizi gece onarımına hazırlar. Aynı anda D3 ve K2'yi birlikte alın. D3 yumuşak kapsül ya da sıvı formunda 2000 ile 4000 ünite arası, K2 ise 100 ile 200 mikrogram arasında olmalıdır. İkisini bir yudum suyla yuttuktan hemen sonra sağlıklı bir yağ kaynağı tüketin. Birkaç ceviz, küçük bir peynir parçası ya da bir kaşık badem ezmesi olabilir.
Bu yağ yağda çözünen bu iki vitaminin emilimi için zorunludur. Kan sulandırıcı ilaçlar kullananlar için önemli bir hatırlatma. K2 vitamini, varfarin gibi ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız gerekir. Doktorunuz büyük ihtimalle K2 dozunuzu reçetenizden en az bir saat ayrı almanızı önerecektir. Bu her iki ilacın da güvenli ve etkili çalışmasını sağlar. Yeni gece vitamin rutininiz kapıyı açar ama ne kadar ilerleyeceğinizi gün içindeki alışkanlıklarınız belirler. Sonuçları hızlandırmak ve vücudunuzun daha hızlı toparlanmasına yardım etmek için 3 basit alışkanlıktan bahsetmek istiyorum. Bunları takviyelerin yanında çalışan sessiz ortaklar gibi düşünün. Ekstra bir ilaç gerektirmez, sadece günlük ritminizde ufak düzenlemeler ister ama etkisi büyüktür. Önce su tüketimini yeniden düşünün. Tuvalete gitme korkusu varken daha çok su içmek ters gibi gelebilir ama susuz kaldığınızda idrarınız aşırı yoğunlaşır. Bu yoğun idrar mesane duvarını ve prostatı tahriş eder, iltihabı ve sıkışma hissini artırır. Buradaki yöntem suyu gün içine yaymak değil, öne yüklemektir. 6-8 bardak suyu akşam 6'dan önce içmeye çalışın. Sonra giderek azaltın ve yatmadan 2-3 saat önce su içmeyi bırakın. Böylece hem dokularınız gece onarım için yeterli suyu alır hem de mesaneniz gece boyunca fazla dolmaz. Akşam yemeğinizde gece onarımını etkiler. Ağır nişastalı ya da şekerli bir yemek vücudu onarım yerine sindirime yönlendirir. Yatmadan 2-3 saat önce hafif bir akşam yemeği daha iyidir. Avuç içi kadar tavuk ya da balık ve bolca nişastasız sebze hem şekeri dengeler hem de sindirimi rahatlatır. Yatmadan hemen önce ise dolaşımı uyandırmak için birkaç dakikalık hafif hareket yeterlidir. Bu bir egzersiz değildir. Yatağın kenarına oturun ve 10 yavaş bacak açma hareketi yapın. Ardından ayağa kalkın ve topuklarınızı 10 kez yavaşça yukarı kaldırıp indirin. Son olarak idrar akışını durdururken kullandığınız kasları hafifçe sıkarak 10 yumuşak Kegel hareketi yapın. Bu küçük hareketler sinir sistemine güçlü bir sinyal gönderir. Leğen bölgesine kan akışını artırır. Aldığınız vitaminlerin ihtiyaç duyulan dokulara daha iyi ulaşmasını sağlar. Bu dolaşım artışı sabahları daha az sertlik ve daha hızlı bir rahatlama hissi demektir. Böylece 3 vitamin ve birkaç basit alışkanlıkla ilerlemeniz için açık bir yol oluşur. Bu yaklaşım sorunu kökünden ele alır, sadece belirtileri değil. Bir sürü ilaç ya da karışık bilgiye ihtiyacınız yok. Vücudunuz bilimsel ve hedefe yönelik bir desteğe ihtiyaç duyuyor. Kendini yenilemeye hazır. Yapmanız gereken doğru malzemeyi doğru zamanda vermek. Yani tam da bu gece. Şimdi gerçekten merak ediyorum. Bu üç aşamalı yönteme bu akşam başlamayı düşünüyor musunuz? Belki zaten birini kullanıyorsunuz ve şimdi nasıl birleştiğini daha net görüyorsunuz. Durumunuz ne olursa olsun lütfen yorumlara birkaç cümle yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her yorumu okuyorum ve elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum.
Eğer bu konuşma size umut verdiyse ve sağlığınız üzerinde yeniden kontrol hissi kazandırdıysa bunu başkalarına da ulaştırmayı isteyin. Videoyu faydalı bulduysanız beğenin ve sessizce aynı sorunlarla uğraşan bir arkadaşınızla ya da kardeşinizle paylaşmayı düşünün. Ayrıca kanala abone olabilirsiniz. Amacım günlük hayatta güçlü, bağımsız ve bedeninizle daha güvende hissetmenize yardımcı olmak. Unutmayın, iyi oluşunuz hayatınızdaki her şeyin temelidir. Bu temeli birlikte güçlü, dayanıklı ve yıllarca sizi taşıyacak hale getirelim.